Devre arasında yeni bir santrfor transferi yapmalı mı? Ya da sence o çözer mi?
Bana şu anda bir izleyicilerden birisi, birkaçı, onu, yüzü, bini diyebiliyor mu? Çok haksızlık ediyorsun. Fenerbahçe'de dün Başakşehir'de.
Diyen var. Yani iki maç puan kaybetti diye biraz fazla eleştiriyor diyen var.
Tamam. Ama şu var Melike, bunları söylemeyince, bekleyince ya bu da olur, yol kazası, ya 3 puan bir şey değil, uzunuz böyle isterseniz böyle konuşayım Melike Hanım, ne dersiniz?
Yo, ben sizin hiçbir şekilde yorumlarınıza müdahale edemem.
Zaten böyle konuşa konuşa, böyle anlata anlata insanlar bu duruma getiriyor. Hiçbir şey yokmuş gibi. Ama bak birdi, bugün 3 oldu. 2 hafta sonra 5 olmayacağının garantisi yok. Bu oyun şey vermiyor, umut vermiyor. Benim derdim bu. Hani umut veren bir oyun olur. Dün hava şartlarına bağlarsın, rakibin çok iyi oynamasına bağlarsın, hakeme bağlarsın. Fenerbahçe'de sebep göstereceksem, bahane göstereceksem, bahane, tek şeyim var yani. Bahanem yok, tek sebebim var. Kötü oyun. İkna edici bir oyun olmadığı için Fenerbahçe dün puan kaybetti. Yenilmediğine şükretsin.
Hala namağlup bu arada ama çok beraberliği var bu arada bu sezon Fenerbahçe.
Şimdi Tedesco'yu övüyorsun. 12 tane mi ne <clears throat> ligde resmi maça çıkıyor. 12 mi 13 mi ne? Yani Fenerbahçe takımının ilk periyotta, bak sezon genelinde 5 tane beraberlik bile Fenerbahçe teknik direktörü, Fenerbahçe takımı için çoktur. 12 haftada 5 tane beraberlik aldı diyorsun. Ne demek biliyor musun bu?
Yani mesela sezon genelinde namağlupsa 5 beraberlik kabul edilebilir.
Ben nereye dönüyorum? Bayern Münih dedim sana başlarken. Hayır, bu Stuttgart'ın hocası olur. Bayern Münih'in hocası olamaz. Bu teknik adam Köln'ün hocası olur. Bu Bayern Münih'in hocası olamaz. Bırak Bayern Münih, Dortmund'un hocası. Büyük takımın hocası farklıdır. Bakıyorum şimdi. Evet, 5 tane beraberliği var Melike. 5 tane beraberlik. Yurt dışında bir mağlubiyet Zagreb, 2 tane de beraberlik. Fenerbahçe beraberliği alışkanlık haline getirmiş durumda. Bak son 2 Avrupa maçı, son 2 lig maçı berabere. Ben nasıl şimdi Tedesco'nun arkasında durayım?
Şimdi buradan bir Galatasaray'a da geçiş yapacağım.
Senin pratik zekana çok güvenirim. Bir 10 saniye nefes al. Tam tersini bana bir anlatır mısın? Tedesco'nun arkasında durabileceğim bir sebepler versene bana. 3 tane, 4 tane, 2-3 cümleyle.
Ya bir ilk şunu söyleyebilirim. Derbi kazandı. Sonuçta Mourinho'da bu yoktu. Derbi kazandırdı takıma. Ondan bahsedebilirim. Namağlup olduğundan bahsedebilirim hala. Çok çalışkan bir hoca. Sürekli tesiste hep oyuncularla yakından ilgileniyor. Hakem konularına girmiyor çok fazla. Tamamen oyunun içinde tekniği konuşuyor. Gayretli, bunu söyleyebilirim. Oyuncu grubuyla arası iyi. Sahip çıkıyor oyuncularına. Bunlardan bahsedebilirim.
İkna olan varsa şu anda ekranları karşısında ben bütün sözlerimi geri alırım. Buradaki şeyim sen değilsin ha.
Yok.
Ben seni burada dış ses olarak kullandım aslında. Yani karşı tarafın sesi olarak kullandım ama ben Tedesco'da gel
Hani şunu söyleyemem hani tabii ki öyle bir taktik ustası ki işte şu maçı şöyle çevirdi böyle yaptı gibi gibi ifadeler kullanabilecek kadar
büyük takıma onlar lazım işte.
zaman da lazım ama.
Bahsettiklerim ayrıntı değil aslında. Asıl olması gereken şeyler. Bu diğerleri ayrıntı. Bizim asıl özellikmiş gibi anlattıklarımız Tedesco'dakiler. Normal büyük bir teknik adamın olması gereken ayrıntılarına sahip. Biz seninle 5-6 yıldır program yapıyoruz. Ben bazen ön yargım olur. Bu oyuncu nereden geldi? Bu teknik adam asla olmaz. Daha başlamadan, dükkanı açmadan, kepengi kaldırmadan söylerim. Tedesco için bunları söylemedim. Bekleyelim bakalım dedim. Hani ön yargım da kesinlikle yok ama yani o Zagreb'de başlayan, ondan sonra bu takip ettiğim maçlarda izlediğim Tedesco'da bana kesinlikle ışık vermeyen bir Tedesco, umut vermeyen bir Tedesco. Yani acil müdahale edilmesi gerekiyor Fenerbahçe adına. Santrafor sordun. Galatasaray'a geçmeden onu da söyleyeyim.
Evet.
Olmazsa olması. Şampiyon olacağım diyorsan Nisan ayına rahat gireceğim, Mayıs ayında hala yarışın içinde olacağım diyorsan Fenerbahçe'nin santrafor alması lazım. En-Nesyri ile kesinlikle olmayacağını söyleyeyim. Yani rakibinin, ya baktığımızda santraforun verimsizliği mi kanatları etkiliyor? Kanatların verimsizliği mi santrafor etkiliyor? Fenerbahçeliler yakın tarihte ikileme düşecekler. Birbirlerine düşecekler. Biz geçen sezon falan böyle Fenerbahçe'yi konuşurken ya taraftar statta ikiye bölünmüş. Biri yes diyor, biri no diye bağırıyordu. Hani diğer figürleri anlatmayayım. O bitti dedik. Ne güzel yeni yönetimle birlik beraberlik geldi. Yarın öbür gün tekrar aynı tuzağa düşer Fenerbahçe. Kanatlarına bak. Bir tane Nene çalım atamaz. Oğuz yapamaz. Kerem ayağına gelen topu kaybediyor. Santrafor'un bir kez zaten sana bir maç içinde 90 dakika içinde En-Nesyri bu oyunla 10 tane pozisyon gelmeyecek. 3 tane gelecek. Senin bu üçünün ikisini atman lazım. En-Nesyri gitti kalecinin üzerine vuruyor. Bir pozisyonla değerlendirmiyorum. Bunlar artık biriken şeyler. Yani bu dolmuş. Hani hadi bu olabilir. Daha hazır değil. Şuydu buydu derken yakında Noel tatili var. Fenerbahçeli yabancı futbolcular. Daha sonra Ramazan işi var. En-Nesyri gibi futbolcular.
Bu bir varsayım yapayım o zaman sana. Fenerbahçe diyelim ki evinde oynadığı, Kadıköy'de oynadığı derbiyi kazanmıştı.
Hı hı.
1-1 değil de 2-1 bitti o maç ve Fenerbahçe kazanmıştı. Bu hafta berabere kaldı. Yine aynılarını söyler miydi?
Söylerdim. Yani bu kadar sert olmazdı. Çünkü Yine kazanmış olsaydı lider oluyorsun.
Evet.
Liderliği kaybetme riskin var yine berabere kaldığında. Anlatabildim mi?
Evet.
Yine aynı şeyler ya siz dalga mı geçiyorsunuz derdim ya. Çocuğa bir oyuncağı kaybettiriyorsunuz, bir bulduruyorsunuz, sevindiriyorsunuz derdim. Ya Fenerbahçe taraftarının psikolojisi bozuldu artık. Takımına güvenemiyor, artık işine, çevresine güvenememeye başladı. Fenerbahçe taraftarının ayarları bozuldu. Tam böyle işler yoluna girmiş gibi kalkışa geçmiş. Bir bakıyorsun 2 hafta sonra düşmüş. Hah, bugün konuşuyoruz. Kalkar şimdi Bran'a 3 tane atar. Ya ne oldu? Konuşmuştunuz. Konuşmaya devam edeceğim. En son benim için hayatta finaller önemlidir. Bu insan ilişkilerinde de finaller önemlidir. Dersin ki iyidir, şudur, hoştur, şudur, budur. 99 defa iyilik yaparsın. Bir tane istediğini yapmadığında kötü olursun. Final bak kötü bitti. Anlatabildim mi? Şampiyon en sonunda konuşuruz. Şunu net söyleyeyim o zaman. Başka soruya maruz kalmayalım diye söyleyeyim. Tedesco ile Fenerbahçe şampiyon. Bak olamayacağını düşünüyorum demiyorum. Tedesco ile Fenerbahçe şampiyon olamaz. Nokta.
Manşetlik söyledi yani. Oo.
Olamaz. Olacağına inanan varsa da ya kendini kandırıyor.
Ya da bu oyunla olamaz diyelim.
Tedesco ile olamaz. Neyi değiştirecek? 12 haftada hiçbir şey değişmemiş.
İki transfer getirirsin. Bir anda takımda bütün denge değişir.
Melike baştan bak, baştan dinleyen, izleyen şunu duydu mu? Çıkışta olan var mı diyorum Fenerbahçeli oyuncular anlamında. Hepsi düşüşte. Benimle çalışmıyor ki bu. Tedesco ile çalışıyorlar. 2 tane oyuncu getiririm, 3 tane oyuncu getiririm. Getirecek zaten Fenerbahçe. Fenerbahçelilere bir müjde vereyim. Büyük ihtimal Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'ye geliyor devre arası. Büyük ihtimal. Fenerbahçe'ye bir hareket katar. Bir güç katar. Ve Fenerbahçelilere bir büyük müjde daha vereyim. %30 diyordum Lewandowski, hatırlıyorsun. Bugün 49 diyorum.
Lewandowski %49.
Evet, Charlotte için de aynı şeyi söylüyorum. %49'da Charlotte.
Ya bir Charlotte, bir ya da Lewandowski, bir Ferdi transferiyle şampiyon olamaz mı Tedesco'yla Fenerbahçe?
Bir hafta sonra bak haftaya Tedesco ile olamaz.
Aa sen de canım.
Melike bak bekleme, giriş, gelişme.
Direkt Tedesco'yu
Gelişmedeyiz şu anda. Girişi gördük. Gelişmeye daha yeni geçtik. Gelişmenin içinin boş olduğunu gördük. Ya bak nasıl söyleyeyim sana, asla küçümsüyormuş gibi düşünülmesin. Tedesco Başakşehir için süper bir ideal bir hoca olabilir. Bak ne dedim? Stuttgart için, Hamburg için, Köln için, Frankfurt için ama Bayern Münih'in hocası olamaz. Lazio'nun teknik adamı olabilir, Juventus'un, Inter'in olamaz. Fenerbahçe bu sınıfta yanlış sınıfa getirilmiş. Anlatabildim mi?
Kazananlar kulübüne gelmiş olması lazım. Fen lisesini, Anadolu Lisesi'ni, üniversite sınavını kazanmış olması lazım. O sonradan kontenjandan girmiş gibi. Yani bunu biz ilerleyen yıllarda da göremeyeceğiz. Bak ilerleyen yıllarda da göremeyeceğiz. Ya Ozan bir gün 3 yıl sonra aklına gelir. Bak Tedesco sana bu şans kesinlikle doğmayacak eminim. Bayern Münih'in hocası olmuş diye bana telefon açma ihtimalin yok.
Aa, <laughs> iddialı ifadeler tabii ki bunlar.
Ama bak inceliyorsun, adamın kariyerine bakıyorsun, gidişatına bakıyorsun, geçmişine bakıyorsun. Bir de gözümüzün önündekilere bakıyorsun. Diğerlerine şöyle yarım gözle, göz ucuyla bakıyorduk. Daha önceki Tedesco'nun geçmişine. Şimdi her şey gözümüzün önünde olduğu için akıl koyamıyor. Bak akıl koyamıyor. Veya oyuncuyu tahrik edip, kendi oyuncusunu tahrik edip ondan daha fazla verim alamıyor. Bunlar çok önemli. Yıllar önce Fatih Terim zamanı, Fatih Terim'in böyle takımın da çok popüler, çok iyi. O zamanlar böyle bir doyumluk vardı Galatasaray'da. Tükenmişlik sendromu yaşıyor gibi. Bir deplasmana gitti Fatih Terim. 6-7 tane as oyuncusunu götürmedi. O maçı kaybetmeyi göze aldı. Herhalde Bursaspor deplasmanıydı. Ama döndüğünde ne istediğini aldı. Reaksiyonu vereceksen tam anlamıyla net vereceksin. Tedesco'nun bunları yapabilecek ne karakter anlamında o tarzda bir adam. Kötülemek için söylemiyorum. Yani bu işlerdeki bir tarz meselesi de vardır. Karakterinin, reaksiyonunun, hani biz karizma deriz, liderlik deriz ya. Bu özellikleri bu konuda yok futbol anlamında.
Peki, valla çok çarpıcı iddiaların var. Tedesco ile şampiyon olamaz dedin Fenerbahçe. Müjde de verdin ama Fenerbahçelere transfer müjdesi. Yani ihtimaller üzerinden dahi olsa Ferdi ve iki golcüden biri Lewandowski ya da Sörloth dedi. İhtimalleri de yüksek söyledi Ozan Zeybek. Şimdi buradan bir Galatasaray Samsunspor maçını da geçmek istiyorum. Özellikle tartışmalı pozisyonları hakem kararlarıyla konuşuluyor maç daha çok. Yani Osimhen'in muhteşem bir golü var ama orada işte Samsunspor'un penaltı beklentisi, Galatasaray'ın iki pozisyonda kart beklentisi vesaire. Bunlar maçın biraz önüne geçti. Sen nasıl yorumluyorsun?
Ben
Samsunspor'un hakkı yendi ifadeleri var ki Trabzonspor Başkanı da bunu söyledi. Fenerbahçe açıklama yaptı, Beşiktaş açıklama yaptı. Hani diğer takımlar da açıklama yaptı. O yüzden özellikle sormak istedim.
şimdi oyun anlamında, oyundan gireyim. Yani ilk yarı hiç reaksiyon veremeyen, beni şaşırtan fiziksel anlamda, oyun anlamında da bir Samsunspor vardı kötü anlamda ilk yarı. Galatasaray çok iyi olmamasına rağmen istediğini aldı. Bir iki figürün öne çıkmasıyla. Fenerbahçe'de işte bir iki figür öne çıkamıyor. İşte Sane eleştirirsin, şunu yaparsın, bunu yaparsın. Adam işte gol atar, asist yapar, işi takımının lehine çevirebilir. Fenerbahçe'de böyle o gün, o hafta takımı sürükleyecek oyuncu yapısı yok.